Haydi bakalım 85 artı 7. Ver oradan bana bir shapeshifter. Allah kahretsin. Ama arkada oluyor değil mi? Leva. Tamam 91 iyidir. Var mı shapeshifter'ımız? Aa, Pepe geldi lan. Tamam devam. Müthiş kadromuzla FC Bokronis. Maldini, Desailly, Rabiot, Barella, Martinez, Dybala, Kvara, Zidane. Güzel takım. Oğlum Çeh'e ortadan havadan aç zaten. Çeh 2 metre adam. Bak atacak böyle, bu kadar basit. Orada senin 2 metre santraforun var. Açacaksın havadan, o da atacak. FIFA'da en iyi santrafor yani R9 evet. Çeh diyormuşum. Çeh bu arada şeyi eler yani. Ne oldu orada? Ben onu 5 skill sandım ya. İyi yatırmıştık da. Vanya'ya baksana tam bir yamyam ya. Dybala şöyle bir orta istiyorum senden. Aynen. Aynen. Aynen bu. Tam olarak bunu tasarlamıştım kafamda. Bravo. Tam İrfan Can Kahveci ortası. Çekti abi bak. Aynen. Tam istediğim buydu. Temiz. Boş evet orada bu arada harbi heyecan yaptım ben orada. Ama heyecan yapmasam da bir şey değişmezdi zaten. Ama o da o tarz istemiyor zaten. Of. Embo. Penaltı. Bravo. Bravo hoca. Çok doğru bir karar. Tebrik ediyorum. Hocamız da kadın. Sola atlar bu. Çok belliydi. Ama Çeh tabii ki burada bir Çeh faktörü var. Çeh'im affetmeyecektir. 9 numaramız. Koydu kafayı. Koydu kafayı. Çeh. Petr Cech. Kaleden devşirme. Forvet. Görevini layıkıyla yapıyor. Evet, Çeh zaten bu FIFA'da şekil değiştirmek... Oha, yeşil vurdum. Bu FIFA'da zaten bu şekil değiştiren kartlar bir önceki hikayeye dayalı geliyor. Cech küçükken forvetmiş. U15'te forvetmiş. Orada bayağı bir gol kralı falan olmuş. Ondan sonra haksız rekabet oluyor diye bunu kaleye almışlar. Hocaları öyle demiş. Sen çok gol atıyorsun. Hani haksız rekabet var. Sen kaleye geç. Ondan sonra Cech'in kalecilik kariyeri başlıyor. Olay o yani.
Yok amına.
Ama bir gerçeklik payı var.
Cech direği kırıyorsun. Yavaş yavaş. O eski günlere yad ediyor. İyi takım. Kardeşim şunu atalım mı artık? Barış Bey kombineler ne oldu Barış Bey? Burada gel... Aha! Bu Cech. Bu Cech beni artık günden güne bir farklı şaşırtıyor. Çok değişik bir çare ya. Bir şey diyeceğim. O fake sadece oyuncu yemedi. O fake'i harbi sadece... Yani bence buradaki herkes yedi. Oy, koydu kafayı. Bu adam 45 artı atacak. Çok pis içime doğdu. Bak bir şey önünde falan çarpacak, gol atacak. Kim attı lan o golü? Busquets attı ya. Busquets mi Rodri mi? Rodri atmış ya. Ya biliyorum abi ya, çünkü bu senaryoyu 10.000 kere yaşadık ya artık. Aa oğlum ne oldu savunmaya ya? Allah Allah. Hepsi açıldı bir anda. Boyun hiç iyi yerlere gitmiyor. Bak o bebeği alırım. Kaşındı. O şu anda ne yaptı biliyor musunuz? Bombayı aldı, pimini çekti, elinde bekletiyor. Bir yemeğe gidiyorsun 3 ya tabii canım. O bence de ya. Fiyat olarak zaten her türlü W. Ne oldu? Ne oldu? Çıkıyor musun? Çıkmazsın sen. O bebek sallıyordu. Ben şimdi onun eline bebeği vereceğim. Şu anda 7-8 aylık. Birazdan onun eline bebeği vereceğim ben. Ne güzel burada bak uslu uslu oyun oynuyorduk. Oğlum dur, adam öyle dedik şimdi yenmesin bizi. Bak oyuncu da değiştirmedim. Challenge yapıyorum. Harbi oyuncu da değiştirmedim. Şimdi ben niye oyunu durdurdum? Senin çıkman için. Ama ilk önce bir semt oturuşu. Şimdi çıkabilirsin.
Ulan bütün golleri yedim be Sezni be. Abi görmedim. Şu... Neyse. Telefondan açtın, helal olsun. 95 Figo nasıl? Ve oyun şu anda bir şey indiriyormuşum gibi MS'li. Fazla böyle bir MS şeyi var gibi hissediyorum. Niye böyle? Kardeşim bu nasıl bir savunma lan? Bu nasıl bir savunma oğlum? Hocam offside yok. Iiii. FIFA 23 çıktığında ne zamandı? Kasım mıydı? Ekim miydi ne? Karşılaştık. Yani ondan önce de tanıyordum zaten. Açtım. Açtım ama. Bu maçı senin için rage quit yapmaya çalışacağım. En kötü ben atarım. Ya rage quit yapacağımız dediğimiz maça bak ya. O nasıl ileri zat oğlum? Ama ben böyle kırmızı vurursam olmaz. Aa, yeşil tuttu. Vay be. Ya Çeh affetmez ama. Ben ne dedim ama? Ben ne dedim? Geliyorum. Senin içindi bu. Nils. Herhalde oynayan kızdı. The Soli. Ha Burak abi ah. Bütün shapeshifter'ları toplamış. Ha bak Maguire'le oynuyor. Haydi buyur. <laughs> Sabaha kadar dövmeli. Yok çok iyi değil bence. Ay. Oh! Oğlum nasıl çıktın oradan? Nasıl astın onu tavana? Oğlum sen o kadar hızlı değilsin. Sen 2 metrelik bir adamsın ya. Lan Çeh'e bak.
Bu adam tehlike ama ben bak söyleyeyim, atağı iyi yani. Bir gol yemeye gelmez bundan. 5-5 Felix iyi. Skills yoktu Kane'in. Şimdi hepsi Kane gibi. Aynen ve skill'li ve 4 zayıf ayak hani. Şey pardon. Kane 5 zayıf ayaktı zaten. Aynen hepsi bir de skill'li oldu. Skill yaptıkları zaman bu tarz oyuncular genelde 3 zayıf ayak yaparlardı. Şimdi 4 yapıyorlar bir de. İyice bela. Ya Cech bilmiyorum ya oyun. Hani benim atıyorum bir R9'ım olsa yanına Cech'i koyarım. Öyle bir forvet. Oyuna uygun oynadıktan hemen 2-3 dakika öyle oynuyorum. Sonra elim direkt skill'e gidiyor mesela. Oynayamıyorum. Ah. Hadi buyur. Ah. Tam senin kalemin abi. Ah. Cech, Rijkaard, Neuer ya. Daha çıkma oğlum ya. Uf. Neuer, Rijkaard, Cech, Bellingham, Goretzka, Milinkovic, Savic. Adamın şuradan itibaren ilerideki 6 oyuncusu hepsi 1.85 üzeri. Rahat yani. Hepsi 1.80. Bellingham var mı? 1.86 falan var. Ya şu 3-6 adam inanılmaz fizikli. Cech görüyorum oğlum seni. Sakin, kontrol ve gol. Ya aynen öyle. Sakinlik çok önemli bu oyunda. Bu rakip iyi bu arada. Yukarıdayım. Çok güzel. Cruyff sen niye hep orada bana denk geliyorsun canım? Oy! Gerçek hayattaki Haaland golü bu. Vallahi aynı animasyon. Abi Vanya'ya baksana. Hayır. Hayır. Of. Ay söz mü? Siz mi? Aa bitti. Vermem ki. <gasps> Ya ağlayacağım, vallahi ağlayacağım artık. Yemin ediyorum ağlayacağım ben bu oyunda ya. Ben ağlayacağım. Bir gün ben ağlayacağım. Oh. Oğlum bu bana niye sürekli arkadaşlık gönderiyor? Oğlum ben şu galibiyetimi alayım da dur. Rahatsız bu ya. Bak bak hala arkadaşlık gönderiyor. FC Nikola Ixurit. FC Nikola Ixurit.
Cruyff böyle. Oha, Völler mi kaldı oğlum? Offside yok. Abi Cech çok yani fena bir adam ya. Hayır hayır, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ay ay aman. Şeye pas verseydi net goldü bu arada. Pas vermedi Allah'tan lan. O bak direğe vurduğunda andaki surat ifadem ve Tom'un bana geldiği andaki surat ifadem. Oha oha hoca. Lan oğlum bu. Lan tuttu sürükledi beni. Ay yedik. İyi oynadı. Bu kaleciyi açmıyor. Ama gol sen açmadın kaleciyi. Cech var orada. Abi baksana Cech yani önüne geleni karısı yapıyor ya. Chelsea. Çok net. Samba, Busquets, Renato, Pele, Cech, Vitinha. Oh oh oh. Adam niye beni savunmuyor acaba? Oğlum sen rahatsız mısın? Ne yapıyorsun ortada? Ne? Güzel. O kaleci oynatmadı bu sefer. Totti Van der Sar evet en iyisi. O herkes tarafından zaten söylenen bir şey. Çok başka ya. Cech gerçekten bambaşka. Maçı veren biri gelsin ya. Vallahi hiç kasmayalım. Maçı versin. Uslu uslu gidelim abi. Bambiş Boys. Diaby, Talisca. Oy. Sıkıntı ya bu. Ben de herkese sıkıntı diyorum ama bu harbi sıkıntı. Her yeri kapatıyor ya. Hiç sevmem abi böyle darlayarak oynayanı. Ya iyi oyuncu şey. Ben ne yaptım?
Dikkat driblingine. Driblingine dikkat. Ya abi neresi penaltı? Oynamam abi. Uğraşmam ben bununla. Penaltı da değildi o ayrıca. Ödüllerimizi alalım. 9-1 bitti. Küçük nadir altın oyuncu paketi 2 tane. Ya paket yine gelir abi. En kötü WL ödüllerimiz var. Ne olacak? Zaten şimdi açsak o zaman da açsak bir şey gelmiyor. Sanki promo günü açtıklarımızdan bir şey mi çıkarabilmişiz bu zamana kadar? Üst düzey altın oyuncu açacağım. Of, Zapata geliyor ya. Yok abi gelmiyor. Futiz Zapata. Ay gelsin direkt yaparım abi ya. Direkt. Çok iyi karttı ya. Çok müthiş bir karttı. Haydi açıyorum. 84 artı 25. Bakalım ne geliyor. Ruben Dias. Extravanga forma marketten alınıyor. 7. sezonda var. 7. sezon kısmında var. Arkasından bir şeyler bekliyorum ya. 88 olamaz bu paket. Abi arkası çok kritik. Çok kötü attı bu arada. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.